Burada etli kemikli biber e, salçası yağla e, etli kemikli et, e, içinde biber var. E, şu an e, kavruluyor. Biber salçası çok güzel görünüyor, görüyorsunuz efendim. dört diş sarımsak ilave ettim. Şöyle karıştırıyorum. Burada kabuğunu soymuş olduğum domates güzelce doğradım. Şimdi ilave edeceğim. Evet, domates, e, domatesi efendim ilave ettik. Şöyle karıştıralım. E, tahta kaşığım da var. Heh. Ondan sonra da şimdi ne yapacağız? E burada efendim toz biberi çok acı olduğu için şöyle biraz serpelim. Kimyon, pul biberi. Evet, karabiber bana dokunuyor mideme. Burada e, kiraz sapı var. Şimdi şu e, demliğe koyacağım. Kaynatacağım. Çay rengine döndüğünde e, her sabah e, uyandığınızda bir çay bardağı e, için vücutta ne kadar ödem varsa alacaktır efendim. Şöyle çay bardağı. Burada e, kiraz var. Saplarını e, kaynatıyorum ödem için. Bunu da kiraz reçeli yapacağım. Güzelce kirazımızı yıkadıktan sonra iki yemek kaşığı e, toz şeker ilave ettik. Ve şu an şöyle ocağa koyuyoruz. Bakalım kiraz e, reçelimiz nasıl olacak? Kiraz reçelimizin içine bir bardak su ilave ediyoruz. E burada Sibel Baysal'ın fındık, fındık burnuna benzeyen fındık domates tabir ediliyor. Kemikli, etle yapılan sotemiz hazır efendim. Buyurun.
Kiraz sapıyla yapmış olduğum ödeme, kiloya, vücutta ne kadar rahatsızlık, ödem varsa bu şekilde sapını kaynattım ve soğuduktan sonra sabah aç karnına şöyle bir bardak çay bardağıyla. Görüyor musunuz efendim? Durdukça rengi zaten daha da e, koyulaşacak. Evet. Bunu da tavsiye ediyorum size. Kiraz sapı çok önemli ödeme. Organik evde kurmuş olduğum bu biber turşusu, sarımsak var, e, kaya tuzu var, normal organik limon var. Bu da efendim köy salatalığı. Bakınız efendim kaç günde yemeği hazır. İkisi. Görüyor musunuz? Ev yapımı organik. Son olarak kiraz reçeli yaptım. iki yemek kaşığı e, toz şeker kullandım. Çok böyle iki tane limon tuzu. Normal organik değil. İki, yani böyle küçük mercimek gibi, pirinç gibi. Evet, şimdi şöyle şunu size göstermek amaçlı. Görüyor musunuz efendim? Bu da kiraz reçeli. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Soğuduktan sonra aa, bunun içine koyacağım. Saklama kabını. Soğuduktan sonra dolaba koyacağım. Bu tabaktaki hali, bu da tenceredeki hali.